人参浴 arkadaşlar bugün 29 Nisan 2023. Evet, burası tahminen 1600 rakimli Gönük Öğrençli Karabey Yaylası. Yani Kürtün olan yerlerde traktörüne zor çıktım. 40-50 santim daha fazla kürtün olan yer var. Çünkü tozak kar yağdığı için. Şu anda buz. Sanki kış günü burası. Yukarı tepeler tamamen bu zıral aşağı inince hafiften yayların içine doğru giriyor. Muazzam bir soğuk. Bir de rüzgar var acı acı esiyor böyle. Ya kışın da geliyorduk biz buraya. kışın. Sanki bu kadar değildi yani. Mayıs ayı geldi ya.